Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Her Maltese ile Yorkshire ırkı köpeğin eşleşmesinden doğru Morkie yavrusu çıkar mı? Şeklinde. Ee, burada tabii öncelikle doğru Morkie'nin tanımını yapmak gerekiyor. Doğru Morkie nedir veya Morkie ırkı neden design ırklar içerisindedir? Ee, çünkü Maltese ırkının çok güzel bir karakteri vardır. Çok ipeksi ve dökülmeyen bir tüy tabakası vardır. Ee, Yorkshire'ların da biraz daha e, tüyleri Maltesler kadar iyi olmamakla birlikte biraz daha hareketli e, bir karakteri vardır. Biraz daha tüy yapısı yağlıdır ama çok renkli ve pigmenti koyu olan bir yapıları vardır. Morkie istememizin, Morkie ırkını istememizin sebebi nedir? Biraz daha e, Maltese'in o tamamen beyazlığından çıkıp biraz daha renkli olması ama mümkün olduğu kadar karakter olarak Maltese'e yakın olması. Çünkü Yorkshire'lar biraz daha şımarmaya müsait ve biraz daha e, aşırı hiperaktif bir yapısı var. Bu ikisini ortasına aldığınızda ortaya mükemmele yakın derecede güzel bir ırk çıkıyor. Ve surat yapısı, fiziksel yapısı olarak da baktığımızda tabii kısa burun, yuvarlak yüz hatları ve yoğun bir tüy yapısı e, Morkie'nin fiziksel güzellikleri, fiziksel özellikleri arasında e, doğru Morkie'nin tanımı bu oluyor. Ama ne oluyor? Eğer burun çok uzun olursa, e, tüy yapısı daha keçeleşmeye müsait olursa, e, biraz daha renk yapısı e, çok tamamen siyaha yakın çıkarsa bu bizim hedeflediğimiz bir Morkie oluşumu değil. O yüzden her Maltese ile her Yorkshire'ın eşleşmesinden bizim hedeflediğimiz en ideal Morkie yapısı ortaya çıkmaz.